Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ara öğünde her gün aynı şeyleri yemekten sıkılanlar için güzel bir alternatifle geldim. Elmalı, tarçınlı yulaf topları yapıyoruz. Malzemelerimiz keçi boynuzu özü, bir tane elma, yulaf, tarçın ve kakao. Evet, hazır. Şimdi elmamızı rendeleyeceğiz. Önce elmamı soyuyorum. Evet, soydum. <laughs> Şimdi elmamı rendeledim. Ve üzerine bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Evet, ekledim. Şimdi bir yemek kaşığı keçi boynuzu özü. İsterseniz bal da kullanabilirsiniz. Tabii yani tatlandırıcı olarak ne isterseniz. Tabii şekersiz olması lazım. Şimdi tarçın ekliyorum. Tarçını biraz göz kararı koyuyorum. Aslında bir çay kaşığı almıştım ama çok geldi bana. O yüzden birazcık koydum. Şimdi bir su bardağı yulaf koyacağım. İsterseniz bunu un haline getirip de koyabilirsiniz. Ben yavaş yavaş ekliyorum. Tam bir su bardağı aldı ama siz gene de kontrollü ekleyin. Zaten ben şimdi hep biraz ekleyip karıştıracağım. Biraz ekleyip karıştıracağım. Anca kıvamını alıyor zaten. Evet. Ay çok güzel gözükmüyor mu? Böyle kakaolu şeylere, çikolata görünümlü şeylere bayılıyorum gerçekten. Ve tadı gerçekten çok güzel oluyor. Yapımı da çok kolay zaten. Ara öğünleriniz için güzel bir alternatif. Şimdi hazırladığım harcımı elimle şekil vereceğim. Tabii bu aşama birazcık iğrendirici olabilir ama ellerimi arada çok yıkadım. Gerçekten her şeye tuttuğumda yıkadım. Zaten kendim yiyeceğim için pek de sorun olmaz aslında. Neyse, elimle güzelce şimdi şekiller veriyorum. Benim yaptığımdan kaç tane çıktı? Zaten burada gözüküyor. 9, 4 tane daha yaptım. 13 tane çıktı. Evet, yapıyorum. Çok güzel, çok güzel gözüküyor. <laughs> Arkada da bir tane tavuk vardı, gördünüz mü? Ve hazır. Çok güzel gözüküyorlar. Birazcık dolapta dinlendirdikten sonra önce bir bakın nasıl gözüktüğüne. Yulafın büyük büyük olmasını daha çok seviyorum ben içine. Un haline getirmiyorum. Gerçekten yapımı çok kolay ve gerçekten çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi öneririm. Gördüğünüz gibi benim yaptığımdan 13 tane çıktı. Evet, biraz da şöyle <laughs> çekeyim demişim ve çekmelere doyamamışım. Hava çok rüzgarlı olduğu için biraz mekan değişikliği yaptım. Şimdi üzerine kakao serpiyorum. Böyle de güzel oluyor. Daha da hoş gözüküyor ayrıca. Evet, yaptığım toplar bu şekildeydi. Bugünlük tarifimiz de bu kadardı. Daha fazla fit sağlıklı tarifler için kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.